Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. İstanbul programıyla birlikteyiz. İstanbul'da güzel bir program var bence. İlk altı ile beraber olacağım ben sizle ama ilk altılı da çok güzel. Gerçekten para da verebilir. Hani paraya da gidebilir. Yani belli olmaz. Bir harçlık verebilir diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Biliyorsunuz 30 Ağustos programını yorumluyoruz. Zaten biz Büyük Taarruz koşusunda o gün başlamıştı biliyorsunuz Büyük Taarruz aslında. Ve bugün de kesin bir zaferle sonuçlanmıştı ama bir kere daha biz 30 Ağustos Zafer Bayramımızı kutluyoruz tabii ki. Biz Büyük Taarruz'un başladığı gün zaten bunu yapmıştık açıkçası. Hafta sonu da biliyorsunuz harika yarışlar var İstanbul'da. Bir şölen havasında geçecek adeta. İki gün cumartesi pazar üst üste. Hani Burgaz'ından tutun da Agent Final, işte Blue Sunset, Moonlight Fairy'sinden tutun da yani kimi arıyorsanız. Son dönemde aklınıza gelebilecek harika yarışlar var gerçekten. Saymak da bitmez. Hemen hemen hepsinin koştuğunu söyleyebilirim. Zaten ben Perşembe katıldan Ankara'yı veririm. Sonra abi kampa girerim. Direkt cumartesi son dakikalara kadar artık elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağız. Dediğim gibi ilk altılıyla sizle beraber olacağız. İkinci altılıyı da katıldan destek veren arkadaşlarımla paylaşacağımı hatırlatmak isterim. Zaten salı ve perşembe Ankara'yı zaten onlarla paylaşıyorum. İşte arada bazen Ankara'yı sizle attığım olabiliyor, zaman bulabilirsem. Bazı soran arkadaşlarım var. Zaten katıla tıkladığınız zaman orada video var arkadaşlar. Oradan hani hangi programları paylaştığımı bulabilirsiniz. Aslında katıl üzerinden bir tahmin vermiyorum aslında ama şimdi takip etmeyenler, direkt konuya girenler için hani böyle katıldan paralı tahmin var gibi olabiliyor. Ama dediğim gibi katılda bir video kısmımız var. Oradan bakabilirsiniz. Ayrıca zaferyolum.com'dan da yine bazı tahminlere ulaşabilirsiniz. Orada da detaylı bilgiler var zaten. Onu da sitemizi ziyaret ederek bakabilirsiniz. Twitter'dan beni takip ederseniz çok mutlu olurum. 50 takipçi geçtim. Vallahi kendimi daha 50 takipçide fenomen gibi hissediyorum. 100'ü geçince arkadaşlar bunu bir şart olarak almayın ama şimdi 3-5 kişi dönmeyelim diye ben söylüyorum. Hem de ben de biraz zaman kazanayım, alışayım. 100'ü geçince başlayacak. Oradan paylaşımlar yapmaya başlayacağım. Hani bana her yerden ulaşabilirsiniz aslında. Cevap vermeye çalışıyorum. Bazen hemen dönemeyebiliyorum ama gördüğüm mesajları olabildiğince cevaplandırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Burada hepimiz bir aileyiz. Güzel bir aile kurduk bence burada. Herkes düşüncelerini paylaşıyor. Ben zaten ilk önce her zaman söylüyorum, sizin kendi tuttuğunuz atlar diyorum. Belki biz de birkaç ayakta faydalı olabiliriz. Aslında bunun mantığı bu. At yarışının bileni yok. Normalde zaten kazanma şansınız yok. Yok abi <laughs> söyleyeyim yani. Her zaman söylüyorum. Yine söyleyeceğim. O yüzden keyif tarafında kalmanızı rica ediyorum. Olabildiğince nacizane. Benim tavsiyem bu olur. Bak inanın daha çok keyif alacaksınız. Yani böyle belirli bütçelerde hani biz de burada şablonları zorluyoruz ama diyorum ki hani bir gün önceden altılı bulduysanız yüksek şablonları oynayın. Onun haricinde zaten bir yerde benim verdiğim şablonun herhangi bir yerinde bir tek daha siz atsanız zaten 50 lira 100 lira olacaktır. Ondan aşağısına bulma şansınız da pek biraz zor arkadaşlar. He, imkansız mı? Değil ama zor. Hani gitgide zorlaşıyor. Ben biliyorum ki şablonların çoğu bana göre 50 lira 100 lira 150 lira civarında oynanıyordur ama biz burada biraz daha hem rakiplerini verebilmek adına hem de şansımızı çoğaltabilmek adına genelde şablonun tamamı biraz daha tutuyor arkadaşlar ki ve tabii işin bir de şu tarafı var. Normalde aslında ben geçen sene bu tahminlerin aynısını versem altılı en fazla 200 lira tutardı. Şu an aynı tahminleri verdiğimiz zaman 400 lira tutuyor. Hani bir de o gözle bakın, zam da geldi, daha da gelecek belki. Bu da biraz bizi zorladı açıkçası, onu da söyleyeyim. Hani daha fazla uzatmadan hemen de geçelim. Tekrar tekrar abone olan, destek olan, katıldan destek olan, beğenen, hani herhangi bir şekilde bu kanala bir şekilde destek olan herkese teşekkür ediyorum gerçekten.
Harikasınız. Tabii daha iyisi olabilir. Hani beğenme konusunu açmak istemiyorum. Hani olmuyor, ne yapsanız belirli bir sayının üzerine çıkmak zor gerçekten. Demek ki bu bir sorun yani. Hani değil mi? Demek ki bu bir hani farklı bir durum var. Benim sezinleyemediğim, benim göremediğim, öngöremediğim farklı bir durum var. Çünkü çok kolay geliyor bana. Eğer takip ediyorsan, hani mesela sana yardımcı olduğumu düşünüyorsan, en azından hiçbir şey yapmıyorsan, değil mi? Hani süper teşekkürü geçtim, katıldan destek vermeni geçtim. Hani direkt alıp tahmini gidiyorsun, eyvallah, hiçbir itirazım yok ya. Sonuçta bu da bu şeyin içinde var. Ama en azından mesela beğen tuşuna basabilirsin değil mi mesela gibi. Ama yok. Neyse, gönlünüzden nasıl geçiyorsa onu yapın. Bak ciddi söylüyorum, hiçbir burada ima da yok yani. Hani bunu da çok hani o yüzden açmıyorum arada beğen konusunda. Hani sizin içinizden nasıl burada rahatsanız arkadaşlar, burada içinizden nasıl davranmak geliyorsa o şekilde davranın yani. Hiç önemli değil benim için. At yarışının güzel bir aktivite olduğunun farkında olun. Sadece kumar olmadığının, kumar tarafı işin bal kaymak kısmı olduğunun, eğer tutturabilirsek olduğunun farkında olun, bana yeterli. Çok önemli değil. Hani onu da söyleyeyim. Evet, çok uzattığıma göre haftanın başı yapacak bir şey yok. Hemen geçiyorum. Bak pazara bile girmedim. Pazar İstanbul altılısını bulduk biliyorsunuz. Ondan bile bahsetmedim. Yani hem üyelere özel bulduk hem açıktan bulduk. 3400 lira toplam. Birkaç yer daha gelse, cüda müda gelse de değil mi? Çok rahat bir şekilde hani bütün ayaklarda düşündüğümüz gibi oldu. Hani ikililer sıralı bulduk. Hani bankomuz zor da olsa kazandı. Azmin zaferi tek rakip olur demiştik vesaire. Yani hızlı hızlı geçtim arkadaşlar. Hemen başlıyorum çok fazla uzatmadan. İlk ayaktayız. İlk altılı bence çok güzel. Hani bir harçlık da verebilir diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak. İlk ayakta arkadaşlar benim sevmediğim atlar var. Şimdi burada aslında daha ön planda tuttuğum atlar var ama at var hatta. Hani ama arası var. Hani diğer ekürünün de arası var. Hani sürekli koşanları pek beğenmiyorum. Böyle bir koşu hani çok da o yüzden net bir yerde değilim. Tabii ki bir sıralamam var ama şöyle bir yerdeyim aslında bir yandan da. Eğer düşündüğüm gibi koşarsa, Ekürüs'te birazcık olsun destek verirse ilk ayaktan riskli başlayabilirsiniz. Yani alternatif bir bankom var ilk ayakta. Yani riski sevenler için ufak böyle ilk altılı zaten böyle bir 3-5 lira sallayayım diyenler varsa bence 7 numaralı Dunganga'yı değerlendirebilirler diyorum ben. Eğer iyi dönerse bu gruptan daha iyi bir at olduğunu düşünüyorum kesinlikle ama işte arası var. Nasıl dönecek? Hani iyi dönerse bence bu grubu geçmesi lazım diye düşünüyorum ben. İşte güvenemedim. Hatta Ekürüs'ü daha henüz iyi yarışını yapmadı bence. Yani o da birazcık böyle fazla değil yani, grup çünkü müsait. Birazcık üstüne koysa o da aslında şanslı olacak ama olmadı. Ama yine de ben ufak kuponlarda bu ekürleri Adil Mert Kaya'nın sahip olmuş olduğu 7 numaralı Dunganga ve Ekürüsü 8 numaralı Sprezetura'yı ufak kuponlar için risk edilebilir diyorum. Geniş kuponlarda bence kapatılması lazım. Başta diğer ekürler. Özellikle 4 numaralı Daywalker. Evet, idman pistinde şu ana kadar göremiyorum. Bilmiyorum ilerleyen saatlerde gelir mi ama bülten galoplarında iyi galopları vardı söyleyeyim. O da koşarsa burada. Onun da bir arası var işte. Böyle enteresan bir koşu burası. Onun da biraz arası var ama iyi koşarsa bence yine söz sahibi olacaktır. Daha sonra 3 numaralı Crownit son yarışından sonraki Abdül gibi bir safkana. Abdül biliyorsunuz çok beklenti vardı o gün Abdül'den. 1'e 10 gibi bir ganyanla koştu. Sert bir rakibi vardı ama en azından ikincilik noktasında herkes emindi diye düşünüyorum. Ama o gün orada Crownit Abdül'e dayanmıştı. Burada da rakipleri kötü koşarsa Direnebilir 3 numaralı Crowned. Daha sonra 6 numaralı King Fener diyeceğim. Yani beklediğim yarışları yapamıyor. Yani son yarışında böyle son anlarda hani içeriden gelmeye çalıştı ya, belki diyorum biraz daha üstüne koyduysa burada bir sürprizi gerçekleştirebilir. Böyle hani o beklediğim gibi başlayamadı maalesef King Fener. O idmandaki görüntüsünü, o fiziğini yarışa yansıtamıyor şu ana kadar. Yarın ne yapar bilmiyorum ve hani bu kadar at yazmışken hiç beğenmediğim bir safkan olsa da 1 numaralı Arakaska'da önlere gidiyor, bir şey yapıyor. Belki de hani koştuğu grupta kimse olmadığı için hani kendiliğinden öne gidiyor yani. Yani normalde hiç gidememesi lazım gibi bir görüntüsü var ama üstüne gidebilen de yok. Hani böyle garip bir yarışlar oluyor. Dolayısıyla son sıradan yazılabilir diyorum arkadaşlar. Yani burası bende 7 numara Ekürler ön planda, bir çizgi çektik. Daha sonra 4, 3, 6 ve 1 şeklinde yazarak eğer geniş kupon yapıyorsak en sürprizini de bekleyebiliriz diyorum. İkinci ayaktayız. İkinci ayakta kazanmasını beklediğim bir safkan var. Ondan çok iyi bir yarış bekliyorum. Hani bazen diyoruz ya, gelmese de üzülmem. Şimdi bazen tereddütlü atıyoruz. Gelmeyebiliyor yani. Her bankomuz gelecek diye bir kaydı yok veya her altılıyı bulacağız diye de bir kaydı yok ama mesela bugün bu atacağım tek çok içmesindi. Yani gelir gelmez ayrı bir konu. Kimden bahsediyorum? Tabii ki de 1 numaralı Kılıç Bey. Yani Dilba takısından sonra zaten at muazzam koşuyor. Yani grup da müsait abi. Evet, birkaç tane rakibimiz var. Yapacak bir şey yok. Yani risk almaya değer gördüm ben arkadaşlar. Dediğim gibi Dilba takısından sonra müthiş yarışlar yapıyor. Grup dahilinde tabii ki. Bir önceki yarışını zaten Bekir abiyi geçme başarısı göstermişti ki arkasında Can Caner gibi bir safkan vardı ve o gün Can Caner 2 boy startta kalmıştı. Bir sonraki yarışında yine Bekir abi, ki o Bekir abi Kılıç Bey'den kurtulduktan sonra bizde banko olmuştu Bekir abi ve o gün güzel bir altılı bulmuştuk. Dedik yani grup çok müsait. Bu sefer kazanır abi, kimse yok. Ve o gün mesela Bekir abi Özer'den falan geçmişti. Biraz da gerilerden gelmişti yani. Ona rağmen geçmişti. Şimdi bu Kılıç Bey orada Bekir abi çok iyi dayandı. Çok da güzel koştular. Bir anda ayırdılar grubu yani. Elif Nurgül'e kafayı verdi ama kendi istediği şartlarda verdi Kılıç Bey. Yani bugün de eğer birisi ısrar ederse verecektir ama kendi şartlarında verecektir. Ben bütün yarışın kontrolünü eline alacağını düşünüyorum. Evet, birkaç tane sert rakibimiz var ama yapacak bir şey yok. Sonlarda biraz daha rakiplerine göre ayakta kalmasını bekliyorum ben 1 numara Kılıç Bey'in ve dolayısıyla da koşuyu Halis Karataş idaresinde kazanmasını bekliyorum. Benim için ilk altılıda günün bankosu olacak 1 numaralı Kılıç Bey. Günün 3. ayağındayız. Zor bir koşu. En zorlandığım koşu arkadaşlar. Yarısını yazdım. Diğer yarısına bütçem kalmadı. Söyleyeyim de hani baştan söyleyeyim. Hiç uzatacak bir şeyim de yok. Çünkü burada bana göre özellikle bu mesafede beğendiğim atlar koşmuyor. Bir numara var Avşar. O da bu sene bana güven vermiyor. Ondan bahsetmiştik son yarışında. O yüzden uzatmayacağım. Ona rağmen iki yarış kazandı. Ki sentetiği aslında bir tık daha iyidir. Hani çimde kazandığına bakmayın. Avşar'ın sentetiği biraz daha iyidir ama işte ben bu sene aslında Avşar'ı beğenmiyorum. Ve kilosu da 62 kilo. Ama oluşan şartlarda da yapacak da bir şey yok. Ben 3 at tercih ettim burada arkadaşlar. Başta 3 numaralı Demirel son yarışında biraz kımıldadı. Uzunda da Antalya sentetiğinde iyi yarışları vardı. Burada ilk rakiplerine göre bence uygun kilosuyla devreye girebilir diyorum. Benim favorim olacak. Daha sonra 2 numaralı Egetay diyeceğim. Berkant Gökçe idaresinde her ne kadar uzun eksik olduğunu düşünsem de sentetik pist performansını beğeniyorum bu safkanın ve grubun uygun olduğunu düşünüyorum. Yani sonlarda mücadele içerisine girebilecek bir grup yakalamış bence. Yamak bir koşusu zaten. Hani iş Bir şekilde sonlara kalırsa Egetay mücadeleci karakterini ortaya koyabilecek bir ortam bulacak bence. Ben de ikinci sırada olacak. Son olarak da mecburiyetten grubun çok uygun olmasından 1 numaralı Avşar diyorum arkadaşlar ama açık söylüyorum aklım yazmadım diğer 3 atta. Mesela aslında 4-3-2 verecektim misal, yani örnek olarak söylüyorum. Ama Yavuz Reis'e işte yani üstünde binen arkadaşa pek güvenemedim. Hem birazcık arası var. Yani Ulaş Kıcı bilmiyorum. Bugün burada aslında bu şansı değerlendirmesi lazım. Arası olmasına rağmen çok uygun bir grup burası. İyi bir yer. Yani ben olsam alıp giderim başımı yani söyleyeyim. Oytun biliyorsunuz uzuna çıkıyor ama son yarışta kımıldadı. Vermiştik bir sürpriz kısmında. Burada bilmiyorum bunlara gücü yeter mi? Bence yetebilir. Yani kilosu bomboş. Evet, Avşar'la arasında bir fark var. Kalite farkı var. Ama aralarında neredeyse de 10 kilo fark var. Kerem'in bir yarış gördü bir süre aradan sonra. Biraz uzunun eksik olduğunu düşünüyorum ama grupta müsait yani. O yüzden aklım yazmadıklarımda deyip buraya 3-2-1 diyorum ve geçmeye çalışacağım diyorum arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Günün 4. ayağındayız. Burada arkadaşlar iyi koşmasını beklediğim bir safkan var. O da 8 numaralı Peker'im. Ben de favori konumunda. Neden? Aslında bu at bir kere sentetik koştu ama o gün biliyorsunuz Gökhan Kocakaya biniyordu ve tam viraj üzerinde bir at çarptı. Yani ben öyle gördüm ve düştü. Yani Gökhan Kocakaya bundan çok etkilendi ve yarışı bıraktı zaten yani. O yüzden biz Peker'imin sentetik pistteki performansını göremedik. Yani anlayamadık. Hani arttırabilir miydi, arttıramaz mıydı? Ama büyük ihtimalle arttırırdı. Hani kazanır mıydı ayrı konu ama arttırırdı. Çünkü çim yarışlarında da sonradan açılıyor. Yani çim yarışlarında yarış bittikten sonra geliyor. Bugün burada daha erkenden yarış içerisine girebilir. Neden? Bir kere bu atın galopları muhteşem. Yani Peker'imin. Ve galoplarını iç pistte yapıyor ama sentetik pistte yaptığı galoplara baktığımız zaman uçuyor zaten. Yani 22'ler, 21'ler, hani 46, 47'ler havada uçuşuyor. Yani bu atın ben bu pistte bir sorun yaşayacağını düşünmüyorum. İkincisi, yarışa baktığımız zaman ben mesela 4 numaralı Laguna Boy'un ön tarafa hamle yapmasını bekliyorum. Aprova yavrusu. İlk yarışında da yaptı. Aradığı ortamı virajdan sonra bulamadı. Burada üstüne koyduysa bir kere sert bir tempo göreceğiz. 7 numaralı Bright ön tarafa gidiyor. Ben mesela burada 3 numaralı John Abruzzi'nin de ön tarafa hamle yapmasını bekliyorum. Yani ön taraf bir karışacak abi. Ben söyleyeyim bak, hani yarış süratlenecek. Her zaman söylüyorum. Kendi grubu dahilinde yarış belirli bir süratte gidebilir ve bu bence 8 numaralı Pekerim için harika olacak. İdman pistinde yine iyi gözüküyor. 200'den sonra dış kulvardan kafasını sallayan bir jokey görebilirsiniz. Ben de favori olacak. Daha sonra 3 numaralı John Abruzzi diyeceğim. İlk yarışını baz almıyorum. Yani alırsak burada 5 atta yazmamamız lazım. Onu söyleyeyim. İdman pisti görüntüsü çok iyi. Arası var ama dediğim gibi hazırlıkları çok iyi. Yani en az 2 aydır da hazırlanıyor ve aralıksız hazırlanmış. Bu pistte daha iyi koşması muhtemel. Vedat Abiş idaresinde son yarışın izlerini, daha doğrusu ilk yarışının izlerini silecektir bence ya da silmeye çalışacaktır. Daha sonra 1 numaralı Cool Breeze çok iyi orijiniyle, fena olmayan ilk yarışıyla, çok iyi diyemem ama kötü de diyemem. Hani ilk yarışı olarak kesinlikle kabul edilebilir. Hani burada idman pisti görüntüsü yok ama bülten galoplarında uçtuğunu söyleyebilirim. Hani dereceleri çok iyiydi. Dolayısıyla ben kesinlikle bir şans vereceğim. Ve son olarak da tabii ki Gökhan Kocakaya kantarmasında 6 numaralı Taycan diyorum. Bakalım neler olacak. Burası bende 8, 3, 1 ve 6 şeklinde olacak arkadaşlar. Günün 5. ayağındayız. Bu arada ikinci altılı da başlamış oldu. İkinci altılının da en azından ilk ayaklarını konuşmuş oluyoruz. 5. ayaktayız. İkinci altılının da ikinci ayağındayız. Arkadaşlar satış koşusu. Hani ben bütçeyi buraya verdim yani. Yapacak hiçbir şey yok ama ön planda kim tutuyorsanız derseniz sıralamam var.
Hani iyi koşmasını beklediğim safkanlar var ama yani ilk 4-5 tane ata kadar ayıramadım zaten yani onu söyleyeyim. Hani diğerleri de çok ayrılır mı ondan da emin değilim. Başlayalım. Mesela benim buradaki ilk safkanım kesinlikle 3 numaralı Can Do It olacak. Aslında kazanması lazım yani. Bak ciddi söylüyorum yani çünkü Megi Af kaçacak. Kim kovalar onu? İşte 5 kovalayabilir değil mi? Mantık olarak 9 kovalayabilir falan filan. Yani hemen dışlarını alacak. 1-2 boy yaparsa bu grupta bitirmesi lazım abi. Kim var yani? Bunda hani burada gelmeyeceksin, nerede geleceksin ama işte satış koşusu, performans değişebiliyor. O yüzden sadece ilk sırayı almakla yetindim. Daha sonra 6 numaralı Ladam Defer. Demir kadın demekmiş Fransızca'da. Bakalım o demirliğini pek göremedik ama imarelerini verdi son yarışlarında. Dikkat arkadaşlar, şanssızlıklar yaşadığı koşular var. Bugün normal bir şekilde başlayabilirse en nihayetinde. Yani çünkü başlayamıyor bir türlü, bir şeyler oluyor, bir şeyler geliyor başına. Hani sonlarda o zaman işte o demir etkisini belki görebiliriz diyorum. Ben de ikinci sırada olacak. Daha sonra 9 numaralı Towers Victory. Şimdi bu at benim takibimdeydi arkadaşlar Ankara'da. Tam dedim içeri atacağız. Altılı da 5'te kaldı hatta. O gün oradan yattım. Dedim bu atı içeri atacağız. Zamanı geldi. Şu yarıştan bahsediyorum bakın. Tam da Dilbağ taktı. Dedim Dilbağ'ını da takmış. Abi herhalde yaramadı. Hatta bakın Ganyan'da 1 atmış. Gelse buluyorduk altılı. Ne vermiş ya? Hani bilmiyorum ne verdi altıyı da unuttum şu anda. Buradan yattık hatta bakayım. 14 bin lira vermiş arkadaşlar. Yani oradan yattık. Yani o gelse işte 3-5 bin yine verirdi. Dilbağ takısı yaramadığını düşünüyorum. Yani sonraki yarışta bir daha taktılar, yine olmadı. Bu sefer tekrar Dilbağ takısını çıkartıyorlar. Can Do It'in yapamadığını Towers Victory yapabilir. Hani ben daha iyi koşacağını düşünüyorum. Ercan Çankaya idaresinde bir anda yarış çalabilir. Yani mega up mega up derken çünkü Towers Victory'nin form durumu bence kötü değil arkadaşlar söyleyeyim. Ters bir yarış görebiliriz. Daha sonra 11 numaralı Venice diyeceğim tabii ki de. Mesafe buysa, çimse bence kesinlikle bu grupta iddialı olabilir. Son yarışı zaten sentetik pistteydi ve kapalı gözlük denemişlerdi. Olmadı abi. Kapalı gözlüğü çıkartmışlar. Hani bence burada kesinlikle etkili olabilir. Daha sonra 2 numaralı United, yani Müslüm Çelik idaresinde son yarışıyla ve son yarışından sonraki idmandaki görüntüsüyle kesinlikle değerlendirilebilir diyorum. Yani işte ufak kuponlar için bence bu atlar yeterli olabilir belki. Yani onu söyleyeyim. 3, hemen sayalım çok hızlı. 3, 6, 9, 11 ve 2. Ama geniş kuponlarda ben 5, 4 ve 8'in de yazılmasına yanayım arkadaşlar. Ben bu şekilde atlatmaya çalışacağım. Bakalım neler olacak ve ilk altının son ayağında gelmiş olduk. Müthiş bir koşu. İkinci altının da üçüncü ayağındayız. Şimdi arkadaşlar buraya kadar gelebilirsek olabildiğince yatmamaya çalışacağım ama belli de olmaz. Çok denk bir grup aslında bu. Çünkü birin kötü koşmasına bakıyor söyleyeyim yani. Bir kötü koşarsa hani bence bütün atların bir şansı var ama benim bir sıralamam var. Bakalım artık kısmet. Ama benim favorim bu sefer bir numara değil. Bu sefer daha çok sevdiğim bir at var burada. Yani hiç geçilmeyen bir at var. Müthiş bir yüreği olduğunu düşünüyorum. Tam böyle babasının kaya yürekli olan ismini tam olarak sahaya yansıttığını düşünüyorum. Müthiş bir safkan. Yani arası var biraz ama hiç umurumda bile değil yani. Yani kesinlikle favorim olacak. O birinci olduğu yarışlardaki performansını buraya yansıtırsa kesinlikle çok büyük şanslı olduğunu düşünüyorum. Arası olmasaydı biraz daha böyle hani farklı şekilde kurgumu yapabilirdim açıkçası. Yarış performansını o kadar sevdiğim bir at yani. Kesinlikle mücadeleden kopmuyor.
Dolayısıyla ben de favori konumunda. Daha sonra evet 1 numaralı İsyan Ateşi. Onu çok daha iyi gruplarda bile hani Hüküm vardı, Bozkır Efes'i vardı, Zincir Koparan vardı. Onların yanında bile favori vermiştim. O gün için pek bir şey yapamadı ama bir sonraki yarışında gücünü gördük. Yani aslında bir potansiyeli olduğunu gördük ki yarışın başlarında sağlam canla bir mücadele girmişti. Yani hiç gerek yoktu bence. Yani bugün onu tanıyan apprentice idaresinde artık hani alışmıştır bu ortama da. Hadi bir önceki yarışında biraz heyecanlandı diyebiliriz ama hem koşunun önemi itibariyle hem de ortam itibariyle artık bence alışmıştır. Ne yapacağını çok iyi biliyor onunla. Çok fazla dışarı açmazsa hani iç kulvarı bulamıyor Eray Çizik onunla. Büyük ihtimal dışarıdan gelecek yine. Çok fazla dışarı açılmazsa bu gruba kesinlikle gücü yeter İsyan Ateşi'nin. Ben de ikinci sırada olacak. Daha sonra 11 numaralı Uçan Kutluay. Hani Ömür'ün oğlu yakın takip edeceğini düşünüyorum ben. Bir aksilik olmazsa ama çok üzerine gitmezse yani avans alabilirse 2-3 boy hani çaktırmadan bitirebilir. 3. sırayı almamın sebebi virajı dönebileceğine inanıyorum. Yani virajı dönerse kendi temposunda hani bitirmesi de çok zor olmaz o saatten sonra. Daha sonra 4. sırada arkadaşlar bende kesinlikle 5 numaralı İsfahan var. Yani müthiş bir safkan. Ya ben mesela tamam hani sentetik pistte kazandı, Maiden'dan koştu değil mi? Maiden'dır o koşu. Yani başka ne olacak? Aynen Maiden'dan çıktı. Hani yeni çıktı gelecek şimdi bunları mı geçecek? Vallahi arkadaşlar geçebilir ya. Ben çok beğendim. Yani yarışa kötü başladı bir kere. En geriden takip ediyordu. Karataş böyle 2 itti abi 4 boy yaptı. Ben size söyleyeyim. Sonlarda da rahattı yani. Çim pisti de gider. Orijin Uçan Bey, Kısrak babası Ricardo falan. Yani Ricardo'yu canlı gözlerle izledik. Hani burada hani çim pistte bir sorun yaşayacağını düşünmüyorum daha doğrusu. Hani bir de iyi çıkarsa abi yarışın gidişatı da uygun. Uçan Kutluay, Ömür'ün oğlu, İsyan Ateşi gelecek bir yerden sonra illaki 1-2 at değil mi ön plana hamle yapacaktır. Hani yarış belirli bir tempoda gidecek zaten. Bir anda transit geçebilir söyleyeyim. Ben de 4. sırada olacak. Daha sonra ben burada 9 numaralı Rüzgar Barış'tan çok iyi bir yarış bekliyorum. Yani Özcan Yıldırım idaresinde sert gelirken görebiliriz. Onun da birkaç yarışta yaşadığı şanssızlıklar var. Bugün böyle düzgün yarışa başlayıp düzgün bir şekilde start alırsa yani şöyle 4-5-6 gibi gidip virajdan sonraki o gücünü tam olarak görmek istiyorum. Yani tam olarak göremedim daha yani. Hep böyle bir ufak tefek aksilikler yaşamış. Şöyle düzgün çıkarsa atıyorum 5 gibi giderse Özcan Yıldırım da binmiş. Mesafe de bence uygun. Hani bir görelim istiyorum Rüzgar Barış'ı. Umarım görebiliriz. Ben de 5. sırada olacak ve son olarak da yine yarışın gidişatının uygun olduğunu düşündüğüm 10 numaralı Soylu Şah diyeceğim. Vedat Abiş idaresinde sonlarda eğer düzgün çıkabilirse sonlarda sert gelirken görebiliriz diyorum. Ve bu şekilde İstanbul'da 1. altılıda iddia sahibi olmaya çalışacağız. Ve umarım da tabii ki her şey sizin düşündüğünüz gibi olsun diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşebilmek dileğiyle.